Sahte kişiliklerimizin oluşumundan bahsederken 3 faktörün önemli olduğunu söylemiştik. Birincisi ebeveynlerimiz, ikincisi içine doğduğumuz çevre ve kültür, üçüncüsü ise eğitim sistemi. Özellikle bu videoya ismini veren çöpün oluşmasında eğitim sisteminin önemli bir rolü var. Çünkü eğitim sistemimiz dışarıyı eğitiyor, kişilikleri eğitiyor. Eğitim sisteminin %5 faydası varsa %95 de o zarar dediğimiz bölüm çöpü oluşturuyor. Mevlana'nın söyleminde olduğu gibi özü derinlere baskıladığımız, kişilik kabuğunu üstüne ördüğümüz yapıda kişiliklerden sahte kişiliklere doğru evrilebiliyor eğer kendi üzerimize bir çalışma yapmazsak. Örneğin çöp bilginin içinde kişilikler için çok faydalı bilgiler olabilir. Çok bilen birisi olabilirsiniz. Bilgileriniz sizi çok zengin yapabilir. Bu bilgilerle çok büyük okullar bitirebilir, diplomalar alabilirsiniz. Fakat çalışma bağlamında içsel eğitime temas eden bilgi özümüzün bilgisidir. Lao Tzu'nun sevdiğim bir sözüyle bitirmek istiyorum bu videoyu da. Öğrenmek için bilgi gereklidir. Fakat bilgiyi bilgeliğe çevirmek için bildiklerimizi terk etmek gerekir.